Paramı nereye bağlasam der durur beyim. Tarlaya mı arsaya mı cevap ver beyim. İşte benden sana sahibi diyeyim. Mudi Emlak bir numarası sahibindenim. Sahil kenarında her bütçeye uygun arsa. Her geçen gün değerine değer katarsa. Gitmene gerek yok Elon Musk gibi varsa. Mudanya'da bulunur Mudi Emlak varsa. Portföyümüz tablo gibi açtırıyor Excel. Tirilye, Kumyaka, Eğerce ve de Eşkel. İstediğin bölgeden yerini beğen seç gel. Satılmadan mesaj at deme sakın keşke. Mudi Emlak yüzlerce ilanla dolu sahne. Müşterimiz baş tacı, bizde vefa ahde. Doğanın huzuru burada, zeytinlik ya da bahçe. İyi gününde yatırım yap olsun yedek akçe. Değerlenecek arazi arıyorsun öyle mi? Bunlarla dolu yalı çiftlik ve Mudanya köyleri. Nereden bulacağını hemen söyleyeyim. Mudi Emlak nokta com'da bekliyorlar görmeni.